Ee, bana WhatsApp'tan yaz.
Ne geldi mi, çekimi mi oldu?
Evet.
Nereye? Ne zaman söylemediler ki çekim var diye.
Bana mesaj attılar.
Kim attı?
Çağrı.
Çekim mi başlıyormuş?
Evet.
Ha, önünü kapat. Gel bakayım buraya. Gel gel.
Hı hı.
Beni öpmeden mi gideceksin? Bana sarılmadan mı gideceksin? Önünü kapat. Kapat önünü. Bak aynaya. Bak gözüküyor. Dikkat et ya. Bağla şunu yukarıdan.
Tamam, kapatıyorum önümü zaten.
Tam dur bağlayayım.
Hayır, bağlamakla uğraşma, gidiyorum.
Aşağı açacaksın zaten. Sanki böyle mi oynayacaksın?
Açmayacağım. Böyle oynayacağım.
Full böyle oynayacaksın değil mi?
Böyle oynayacağım.
Açmayacaksın önünü.
Açmayacağım.
Gizlediğimde görürüm bak öyle bir şey varsa.
Tamam, bu botla olan ama sen.
İnşallah açmazsın yani. İnşallah.
Seni seviyorum. Boynumdan öpme bak, editçiler edite koyar bak.
Editçiler mi var?
Boynumdan öpüyorsun sonra.
Editçiler mi var?
Tell me. Vardır inşallah.
<laughs> Ya uf, gitme ya.